Merhaba arkadaşlar. Fancy'nin maceralarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şuradan zıplayalım. Buradan aşağı inelim. Buradan tekrar yukarı. Buradan hop. Şuradan şöyle. Buradan devam. Buradan üste doğru zıplayalım. Buraya tutunalım. Buraya tutunalım. Ve buradan buraya. Allah Allah. Şu elemanı bir indirelim. Şuradan şuraya çıkalım. Çıkamadık. Şimdi çıkalım. Evet. Kargaya da vuralım. Buradan yukarı doğru uçalım. Aa, aşağı düştük yine. Neyse, yukarı çıkacağız. Demek ki iyi atlamamız lazım. Allah Allah. Şu duvardan şöyle yapıvereceğiz. Tamam. Şuradan yukarı, şuradan yukarı. Buradan tekrar yukarı. Şu elemanı bir indirelim. İşimize bela olmadan bir indiriverelim. Tamamdır. Buradan tekrar yukarı. Buradan bir daha yukarı. Buradan şöyle atlayalım. Güzel. Bu sefer atladık. Şöyle zıplayalım. Güzel. Buradan aşağıya. Bu alandan da buraya gireceğiz. Tamamdır. Burada şunu atlayalım arkadaşlar. Şu önümüzdeki kuşa hemen vuralım şöyle. Buradan tekrar buraya atlayalım. Eğileceğiz arkadaşlar burada. Burada eğilerek geçeceğiz. Ondan sonra atlayacağız. Burada tekrar atlayacağız. Aa, atlayamadık. Böyle zıplayalım. Bunu da aşağı. Güzel. Şimdi buradan atlamamız lazım. Evet, bu sefer atladık ama neredeyse düşüyorduk yine. Buradan aşağıdan bu şekilde geçelim. Buradan buraya. Şöyle vuralım burada kuşu. Güzel, onu da indirdik.
Buradan şunu döndürelim. Buradan karşıya atlayacağız. Tamamdır. Evet. Buradan karşıya. Şuna yukarı doğru atlayalım. Evet arkadaşlar, bu bölümü de burada bitirdik arkadaşlar. Yine diğer bölümüne devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler.